Turda iki tane NC750 var ki NC750'leri biliyorsunuz sele konusunda sorun var. Ama Bekir'de şu Nuclotech'in minderinden var. Bunu birazdan göstereceğim size. Bunu denemek için Nuclotech bana gönderdi. Ben dedim ki ben GS sahibiyim. Bunu denersem çok doğru bir yorum yapmış olamam. Ama dedim ki iki tane NC750 sahibi var. Bir tane göndermeniz mükemmel oldu. Olan ve olmayan arasında gerçek yorum, kullanıcı yorumu alabiliriz dedim. Bakalım gerçek kullanıcı yorumları nasılmış. Bekir minderin sahibi. Bekir, memnun musun?
Gayet memnunum. Ama biraz şişirdiğiniz zaman çok şey yapıyor, sekiyor yolda.
Ben şimdi o mekanizmayı göstereceğim ben. Şişirme ayarını iyi yapman gerekiyor.
Onun haricinde motoru güneşte de bıraksan koltuk yanma derdi olmuyor.
Tamam, havalandırma olayı da var yani. Şimdi birinden daha soralım. Abi böyle bir şeye NC sahibi olarak para verir misin?
Kesinlikle veririm.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Olayı da göstereyim size arkadaşlar. Alttan iki tane bağı var. Koltuğun içerisine bağlıyorsunuz. Şurada bir sibobu var. Buradan şişiriyorsunuz. Bekir'in bahsettiği fazla şişirme olayı. Bunu bir ayarlamanız lazım. Eğer çok fazla şişirseniz deli gibi sekiyor. Ama ayarında şişirseniz oldukça yüksek konfor sağlıyor.